Hepinize yepyeni videolar selamlar sevgiler dostlar, ben Burak. Bugün arkadaşlar aklıma bir fikir geldi. Dedim ki hassasiyeti kötü olan arkadaşlarımız varsa, hassasiyet arayan arkadaşlarımız varsa kendi hassasiyet ayarımı göstereceğim. Hassasiyet yani atış yapacağım arkadaşlar. M dört arkadaşlar zaten en çok kullanılan silahlardan birisi M dört. Hemen arkadaşlar silahları ve e, dürbünleri aldım geldim. Görmüş olduğunuz üzere hiçbir eklenti yok. Hemen ilk önce M dörtte atalım. Hologram ile başlayalım. Şimdi e, diyeceksiniz ki config var. Bugünlerde çoğu kişi configle banlandığı için, yani ban yediği için ben de config'i kapattım arkadaşlar. Hemen düz bir sprey atayım. Sizler de görün. Nereye atayım mesela? Hiç yani hiç serbest attım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere sekiyor. Şimdi lazere geçelim. Jiroskopun gücü adına. Lazer attık arkadaşlar. Şimdi üç x spreyimizi atalım. Görmüş olduğunuz üzere iki x atmayı unuttuk. Bir dakika arkadaşlar. iki x'imizi de atalım hemen. dört x'imize gelecek olursak arkadaşlar hemen eğilerek de spreyimizi atalım. O ne oldu lan öyle, ikisi birden düştü. Hemen altı x'imizi <clears throat> üç x'e çekmeden altı x spreyimizi atalım. Eğilerek. Şimdi ise üç x'e çekerek atalım. Mermi bitti lan. Zaten görmüş olduğunuz üzere. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere M dörtte attık spreylerimizi. Şimdi M yedi yüze geçelim. İlk önce lazerde atalım bir arkadaşlar. Ondan sonra şimdi holo'ya geçelim. Hologram. iki x'e geçelim. Şimdi arkadaşlar üç x atalım. Arkadaşlar altı x'te birazcık kör olabilirsiniz. altı x'e geçebilirsiniz.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Bu arada şaka yaptım arkadaşlar, <laughs> öyle bir şey yok. Yani, yani arkadaşlar. Şimdi üç x'e çekerek atalım. Yine de güzel arkadaşlar.
Okay.
Hemen M iki yüz kırk dokuzumuzu aldım geldim arkadaşlar. Hemen lazerden başlayalım.
Aga bu ne? Lan oğlum sondaki niye gitmiyor? Hemen arkadaşlar holo hologramımız ile atalım. Hemen iki x'e geçelim. Hemen üç x'imizi de atalım. Ne oldu lan öyle? Hemen dört x'imize geçelim. Şimdi arkadaşlar kör olmaya hazır olun, başlıyorum. üç, iki, bir. Oğlum para veriyorum, ne güzel attım lan sprey. Kendimden şaştım yemin ediyorum. Hemen arkadaşlar altı x'imizi üç x'e çekelim. Hemen arkadaşlar M K on dördümüzü de aldığımıza göre lazerle spreyimizi atmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar şimdi hologram ile atalım. Şimdi arkadaşlar üç x'imize geçelim. dört x'imizi çektik ve Woohoo! Nice. Hemen arkadaşlar altı x'imize geçtik. üç, iki, bir. Ha, o kadar da değil yani, anladın mı? Şimdi üç x'e çekelim bunu. üç x'e çektiğimize göre arkadaşlar atabiliriz. Şimdiki arkadaşlar A K M'mizi aldığımıza göre hiçbir eklenti yok gördüğünüze göre. Yani sadece şey var. E, uzatma şarjör var. Atıyoruz arkadaşlar lazerle. Hologram şimdi atalım. iki x'imize gelecek olursak hemen üç x'imizi de taktık. Şimdi dört x. altı x'imize geçelim arkadaşlar şimdi. altı x'imizi üç x'imize, üç x'imize çekelim. Öyle atalım. Beğenenler yoruma çöksün arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Groza ile atalım. Hemen lazerimizi taktığımıza göre. Şimdi hologramımız ile atalım.
iki x'imizi de atalım. üç x'imizi de atalım. Çok sekmiyor ama. altı x geçtik. Şimdi altı x'imizi üç x'imizi, üç x'imize çekelim. Hemen arkadaşlar D P'mizi aldığımıza göre lazerimizi de çekelim. Ya tabi D P yine o kadar çok sekmiyor. Şimdi hologram ile atalım. Yani dediğime göre arkadaşlar D P o kadar çok sekmiyor. Ama yine hassasiyetleri çok kötü olanlar için yani yine de bu hassasiyet güzel yani. Şimdi ise arkadaşlar üç x'imizi de atalım. Bence üç x'imiz de güzel arkadaşlar. dört x'imize geçecek olursak altı x'imiz. Hemen üç x'e çekelim altı x'imizi. Hemen arkadaşlar A U G'umuzu da aldığımıza göre spreyimizi atabiliriz. Hemen lazerle atalım. Gayet başarılı bir atış. Hemen holograma geçelim. Arkadaşlar hologram da güzel. iki x. üç x. Arkadaşlar vallahi konfig değilim ya. Hemen dört x. Oğlum şimdi P U B G beni banlar manlar, ondan sonra uğraşamam ama. Şimdi altı x. Güzel. Hemen üç x'imize çekelim. Güzel arkadaşlar bu da. Şimdi Q B S'imize geçelim. Hologramımıza geçelim. Hologram da güzel gayet. iki x. iki x de gayet, gayet güzel. üç x. Hemen dört x.
dört x'imizi de attık. Şimdi altı x. Oho, kör oldum arkadaşlar. Q B S'e altı x takın ama arkadaşlar. Yani üç x'e çekmeden oynarsanız harbi diyorum kör olursunuz. Şimdi arkadaşlar hafif makineli V S S'imizi de aldığımıza göre arkadaşlar şimdi bizonumuz ile atalım. Lazer ile attık. Hemen hologram. Hologramımızı da attık. Bir dakika, mermi alıp geliyorum. Hemen arkadaşlar iki x. iki x'imizi de attık. üç x. dört x. altı x. Şimdi arkadaşlar altı x'imizi üç x'e çekerek bizon atalım. Hemencik arkadaşlar ee, vektörümüzü aldığımıza göre şimdi hologram iki x, şimdi üç x, dört x, altı x'imizi üç x'e çekerek atalım. M P beş K hafif makineliyle atalım şimdi de lazer. Şimdi hologram ile. Şimdi iki x. Şimdi üç x. Şimdi dört x. altı x. Tabi arkadaşlar altı x hayvan gibi sekiyor. Şimdi arkadaşlar altı x'imizi üç x'e çektiğimize göre atabiliriz. Hemen arkadaşlar Thompson'ımızı da aldığımıza göre hologram. Şimdi Uzi'miz ile atalım. Hologram. U M P spreyimize geldik.
üç x. Hemen altı x. Sonuncusunu alamadık. Hemen altı, altı x'imizi üç x'e çekerek atalım. Hemencik arkadaşlar M on altımız ile bir spreyimizi atalım. Hologram. iki x. üç x şimdi de. dört x. Şimdi altı x. Şimdi üç x'e çekerek. Güzel. Şimdi Scarlet ile başlayalım. Hologram. iki x. Arkadaşlar jiroskop hayat kurtarır. Kamu spotu. üç x. dört x. altı x. Şimdi üç x'e çekerek. Hemen arkadaşlar G otuz altı C'yi de alıp geldim. Başlayalım. iki x. üç x. dört x. Hemen arkadaşlar altı x'imizi üç x'e çekerek spreyimizi atalım. Son olarak galiba bir şey kalmadı arkadaşlar. Kalmışsa da arkadaşlar yorumlardan belirtirsiniz. Yine de çekerim. Eğer dediğime göre arkadaşlar hassasiyet hoşunuza giderse hassasiyeti de kullanırsanız arkadaşlar güzel olur. Dediğime göre hoşunuza giderse kullanabilirsiniz. Hemen şeyi de vereyim sizlere. Özelleştirdi arkadaşlar. Üçüncü şahıs kamera araç yüz yirmi, kamera paraşüt yüz yirmi, birinci şahıs kamera karakter seksen dört. Hemen bunu aşağı indireyim görün. Üçüncü şahıs dürbünsüz seksen, birinci şahıs dürbünsüz yetmiş, altı, e, lazer altı hologram nişangah nişan yardımcıları kırk, iki x dürbün yirmi dört, üç x dürbün bin doksan dört on yedi, dört x dürbün V S S on bir, altı x dürbün dokuz, sekiz x dürbün sekiz.
üç x dürbünsüz seksen, e, birinci şahıs dürbünsüz yetmiş, lazer altı hologram nişangah yardım, e, nişan yardımcıları seksen, iki x dürbün yirmi dört, üç x dürbün bin doksan dört on yedi, dört x dürbün V S S on bir, altı x dürbün dokuz, sekiz x dürbün sekiz. Ve jiroskopa gelecek olursak arkadaşlar üç x, e, üç x diyorum. Üçüncü şahıs dürbünsüz seksen, birinci şahıs dürbünsüz yetmiş altı, lazer altı hologram nişan, e, nişangah nişan yardımcıları yetmiş iki, iki x dürbün altmış, üç x dürbün bin doksan dört elli, dört x dürbün V S S kırk, altı x dürbün otuz dört, sekiz x dürbün yirmi sekiz.
This is the future.
Umarım hassasiyet hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.